Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars videosu çekeceğim. Ne oynayayım? Bir dakika. Duello oynayacağım bugün. Bir el duello oynayalım. Birinci savaşçı Dynamike. Vallahi burada sorun yok birader. Üçüncü savaşçı Lilos. <coughs> Evet arkadaşlar, biraz hastayım. Geçmiş olsun. Alırım. Hala hastayım. Kaç video çektim. Hepsinde de hastaydım. Hepsi de silindi videolarım. Carl'ı alırım. Evet, aldım. Ultim dolu. Nereden çıkacak? Nereden çıkacak? Kesin şuradası. Evet. Barley'i de alırsam. Hatta Barley'i bilerek öleyim mi? Niye öyle bir şey yapayım? İşte şimdi bittin. Düşüksün. İyiyiz. Bir el daha. Evet. Arkadaşlar bu arada en sevdiğiniz karakter kim? Onu yazabilirsiniz. Abone olup like atarsanız çok sevinirim. Mutasyona uğramış mı? Buna ne olmuş buna? Ahaha. Piper. Piper'sı sıkıntı birader. Bittik. Laz mı? Laz ve Piper. <laughs> Evet. Artık basitsin dostum. Herkes biliyor. Ne yapıyorsun oğlum? Rastgele sıkıp sıkıp duruyorsun.
Benim canım 5000, onun canı 6000. Tamam tamam, gel. Gel Dynamike, gel. Düşüksün oğlum. Evet. Duello yeter birader. Navkat'la devam. Ana duello şeyi kupa vermiyor mu? Bilmiyorum, kupa vermiyor galiba. Şöyle bir döndürelim. Şöyle oynayalım, rahat oynayalım. Knockout. Evet. Evet. Birebir mi kaldık bu arada biz? Hayır ya. Arkadaşlar çok özür dilerim. Ay. Tamam, aldık. Sakin. Sen nasıl aldın oğlum bunu ya? Yarasayla almış, tamam. Evet, bir el daha oynayalım. Knockout. Bütün haritalardan bir şey iki el oynayacağım. <coughs> Çift ve tek de aynı şekilde onlardan da ikişer el mi oynayayım bilmiyorum. Onlardan birer tane de oynayabilirim. Göreceğiz bakalım. Videonun dakikasına göre. Arkadaşlar bana görevler verebilirsiniz. Çok hastayım ya. Vur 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 vur. Götür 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 götür.
Evet. Aldık. Hayır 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 hayır. Ölmememiz lazım. Bittik. Mortis saklan. Geliyorlar Mortis. Mortis helal lan. Hadi lan. Arkadaşlar çok özür dilerim tekrardan. <clears throat> Sıkıştırıyorlar, çok sıkıştırdılar. Abi 1v1 mi kaldık? Adamlar 3v1 mi kaldım ben cidden? Gel buraya. Hayır hayır hayır. Abi yeter ya. Niye ben hep sona kalıyorum artık, yeter ya. Çıkıyorum bundan da. Evet, evet. Destansı. Hiçbir şey çıkmadı yine. Her zamanki gibi zaten. Bize ne çıkar ki? Savaş topu. Savaş topu. <coughs> Açtım. Aa, haritalar çok fazlaymış. Her haritadan iki tane oynamam. Onu söyleyeyim. Arkadaşlar. Alant, Alant is the devils like. Ey. Alant, Alant. No accent oh.
Çok güzeldi. Savaş topu oynayayım ya. Sarıyor. Evet arkadaşlar, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız 10 like isteyeceğim. Yine kimse bir like bile atmayacak. Ben yine bir video daha çekeceğim ve yine like isteyeceğim. Yine kimse abone olmayacak. Like atmayacak. Abi bu ne? Spike niye bu kadar hızlı gidiyor bu arada? Mutasyon uğramış. Gol! Gol! Evet arkadaşlar. Ne diyeceğimi bilemiyorum ya. Bazen böyle kalıyorum arada. Niye o kadar hızlı bu? Bu. Hayır. Helalsin. Ya hayır. Hayır ya. Hayır ya. Su. Abi ben bunu raporlarım abi. Raporlama diye bir şey var mı ya? Nasıl yok abi ya? Evet arkadaşlar. Edgar 22 lütfen oynayayım mı? Bir dakika. Oo, aksesuar gelmiş. <laughs> Ben bunu fark etmedim. <coughs> Tek oynayayım mı arkadaşlar? Yani arkadaşlar bu arada çok fazla arkadaşlar dedim. Şey bana görevler verebilirsiniz. Mesela hani şey gibi Mortis'le yürümeden her yani anladınız siz demek istediğimi. Yani öyle görevler verebilirsiniz. Çekerim. Çekerim. Oğlum bu ne biçim bir harita? Haritaya sorunum yok. Haritayla alakalı. Bu ne? Adamlarda iki tane şeyi var galiba. <coughs> Düşünsene adamlar iki tane ay atıyor, iki tane kendisi. Beş kişi olurlar.
Ay. Hop. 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 Mbappe. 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 Allah kahretsin. Hayır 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 hayır, no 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 no. Güzel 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 güzel, sakin sakin sakin. İleri atın topu, ileri atın topu. Helal lan size. Çok, adamda ne kadar daha var bundan? Oğlum ne? Aa, ağzınıza vurduklarım sizi ya. Of of abi, bu ne biçim şey? Ayılar sadece iki kişi. Ayılar ayı gibi vuruyor. Bittik biz ya. Gol ya. Gol 22 saniyede gol yedik abi. Böyle bir şey olamaz ya. Hadi la, hadi ya. Hadi la, hadi la. İkinci golü de yiyeceğiz. Yavrusu. Eğer Crow tekrardan oyna edersen <coughs> arkadaşlar böyle bir şey olamaz ya. 14 dakika olmuş. Bu elden sonra videoyu kapatacağım. <coughs> Çünkü çok hastayım. Devam edemiyorum. Abi dönme vur değil mi bu? Dönerek vurma. İşte Allah sizi kahretsin. Of of. Eğer bir kere daha kaybedersem oynamayacağım. Brawl Stars'ı sileceğim. Uf, gol yedik, bitti maç. Ya yeter arkadaşlar. Video bu kadardı. Çok özür dilerim. Full yenildim. Full yenildim. Bari bir tane kutu açayım. 710 ne abi? Açamadık ya.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben videoyu atasım da yok. Zaten hiçbir şey atasım yok şu an. Neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye.